Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum İş Bankası Genel Müdür Yardımcısı Yalçın Sezen. Yalçın Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhaba Sefer Bey.
Yalçın Sezen'le bugün yeni nesil girişimcilik konuşacağız. Yeni nesil girişimlerin aslında öncelikle bankacılık sektörüne ve diğer alanlara etkilerini konuşacağız. Burada tetiklediği unsurları konuşacağız. Hem kurumlarda hem tüketici tarafında. Yine yeni nesil girişimlerin ve özellikle de fintechlerin geleceğini konuşacağız. Kurumların girişimcilik yolculuğunu konuşacağız. Bir diğer konumuz da markaların fintechleşmesi. Gündemde birçok markanın bu alanda faaliyete hazırlandığını ya da faaliyet gösterdiğini görüyoruz. Bu konuyu konuşacağız. Şimdi Yalçın Bey, öncelikle tabii ki internetin ve sonrasında mobilin yaygınlaşmasıyla geleneksel iş modellerini teknolojiden de yararlanarak geleneksel standartların dışına çıkarak yapan startuplar, yani yeni nesil girişimler görüyoruz. Bu girişimlerin farkı özellikle daha büyük ölçekli kurumsal yapılardan farkı hızlı bir şekilde müşteri geri dönüşüne göre aksiyon alıp aslında sundukları çözümü daha da iyileştiriyorlar ve büyüme potansiyelleri de çok yüksek. Yani dünyada birçok farklı alanda birçok örnekleri var. Gerek finans alanında var, gerek turizm alanında var. Dolayısıyla burada da biz son dönemde kurumların bu yeni nesil girişimlere karşı, bu hareketliliğe karşı da aksiyon aldıklarını görüyoruz. Kimi kurum alıyor, kimi kurum almaya çalışıyor. İş Bankası üzerine baktığımızda da son yıllarda İş Bankası'nın bu anlamda gerek Workup girişimcilik projesi olsun, yine Maxis Yenilikçi Girişim Sermayesi Fonu olsun, bir yatırım bacağı, yine Softtech Ventures olsun. Bu alanda her geçen yıl daha da aktif hale geldiğini de görüyoruz. Aslında buradaki amaç neydi? Neden böyle bir yola çıkıldı? Oradan başlayalım, sonra diğer konulara gireriz.
Teşekkür ederim. Şimdi güzel bir çerçeve çizdiniz. Bu çizdiğiniz çerçevenin tarihsel bir bakış açısı yapacak olursak, internetin hayata geçmesi 1990'lı yıllar, 90'ın başı, mobilin de 2007 ve sonrası 2010 diyelim. Şimdi bu tarih içerisinde, bu çerçeve içerisinde bugün yaşadığımız pandeminin de hızlandırılmış olduğu bu dönüşüm geleceğini çok öncesinden aslında belliydi. Belliydi ve kurumlar buna yönelik olarak çalışmalara başlamıştı. Biz de bu konuda, hatta tam tarihini de vereyim, biz 2006 yılında şimdi sizin örnek verdiğiniz girişimcilik programının bir öncesi bir paylaşım ofisinde, Kolektif House'da bir ofis açtık. Hatta bu bizim girişimcilik yolculuğunda 2016 yılında, yani baktığım zaman bundan 5 sene önce bu yolda bir ilk adımımızı attık.
2016 mıydı?
2016'da bu bizim girişimcilik, yeni nesil girişimcilik yolculuğunda bu 2016'daki ilk adımımızı biz ikonik bir Değer olarak, bir simge olarak da görüyoruz. Burada bulunmamızın sebebi de 2016'da bu adımı atarken yeni bir dünya geliyor. Yeni bir takım oyuncular hayata geçiyor. Yani startup'ın üst şemsiye adı, startup'ın altında fintech, regülasyon tech diye en kadar sayıyı çoğaltmak mümkün. Şimdi bu kurumlarla, bu girişimlerle işbirliği yapmak veya tanımak, yani kitaptan değil, onlarla birlikte yaşamak, aynı havayı solumak için biz orada bulunduk. 2016'da. Hemen oradaki yaklaşık 6 ay, 1 yıllık faaliyetimizin sonrasında oradaki aldığımız etkileşimle 2017'de girişimcilik programını başlattık. Work Up'ı başlattık. 2017. 2017'den bugüne kadar 8 programı bitirdik. Yani her türlü, diyelim ki pandemi oldu, şu oldu, bu oldu. Hiçbir engel önümüzde değil. Hepsinde, bütün koşullarda biz yılda 2'ye yakın program tamamladık ve bugün geldiğimizde 8 bitirdik. İşte yakın zamanda da 9.'yu da geçen hafta, bir hafta öncesinde de 9.'yu açtık. Tabii bu girişimcilik programı devam ederken aynı ofisten girişimcilik programına geçme gibi burada da ihtiyaçları görüp bir yatırım ihtiyacı var bende. Bunların ihtiyacını bir normal bir kredi sürecinde çözümlenemez. Yatırım ihtiyacı, onun üzerine Maxis yatırım fonunu kurduk ve buraya da bir banka fon aktardı. Şu ana kadar da 5 yatırımımızda 3.1 milyon dolar burada bu zamana kadar yaptık. Yine yetmedi. Bakıyoruz yolda giderken bazı girişimlerin de fikir var, az elemanım yok, kadrom yok vesaire. Gelin bunu birlikte yapalım derken Softech Ventures'ı kurduk bu sefer. Venture Building, yani girişim yaratma amaçlı olarak orada da faaliyetlerimiz devam ediyor. Şimdi girişimcilik programı, fonumuz, girişim yaratmaya yönelik ayrı bir şirketimiz olmak üzere her bir dönemde bir defa çoklayarak bir de ayrı ayrı dikeylere giderek çalışmalarımıza devam ediyoruz. En son bu sene yaptığımız bir çalışmada artık biliyorsunuz sürdürülebilirlik artık gündemimizin bir başka konusu.
Kesinlikle.
İşte Work Up Agri diye bir tarım dikeyinde bir program başlattık. Hatta yeni bir yine sürdürülebilirlik kapsamı altında bir sosyal etki programı da başlatmak üzereyiz. Hazırlıkları son aşamaya geldi. Bu dönem içerisinde yılın sonuna kadar bunu başlatmayı düşünüyoruz. Yani girişimcilerle, tabii girişimcilerle biraz da alanı, dikeyi biraz daha farklı olacak ama sürdürülebilirlik başlığı altındaki konulardan teşekkül edecek.
Burada yine girişimciler mi gelecek bu programlara?
Yani faaliyetlerimiz o tarihten bu tarihe devam ediyor ve çoklanarak farklı farklı dikeylere doğru giderek devam ediyoruz. Daha da devam edecek.
Buradan mezun olan bazı girişimlerin de hani ayakları üzerinde durduğu ve yurt dışına açıldığını da görüyoruz.
Evet.
Şöyle söyleyebilirim. Şu anda bizim 107, bizim 8 dönemde 107 girişimi bu programa aldık. Bunlardan 81'i mezun oldu. Bu mezunların da şöyle bir şeyi var. Mesela girişimci, yeni girişimlerin, startupların hayatında da işte bunlarda çok girişim olur. Bunların bir bölümü de hayatta kalır, bir bölümü de sona erer gibi bir yaklaşım da var. Buradaki yaklaşımı hatta bizim kendi mentorumuz Ömer Erkmen'in deyimiyle burada girişim sona erebilir. Ama burada bir girişimciliğe başlamış bir kişi artık bir girişimi sona erse de bu hayatını devam ettirir yaklaşım var. Şu anda baktığımız zaman %90'ı bu girişimlerde hayatta olduğunu, girişimlerin %75'i, girişimlerin %70'i, girişimcilerin %90'ı yine girişimcilik üzerine devam ettiğini görüyoruz. 7.2 milyon dolar yatırım aldıklarını da görüyoruz ve bu şeylerin, girişimlerin ve mutlu mesut bizler de kendilerine en azından büyümelerinde katkı sağlamış olarak bizler de mutlu olarak devam ediyoruz diyelim.
Siz konuşurken arkanızda döndü, Amerika'ya da götürmüşsünüz o girişimleri, videoda da döndü. Şimdi bu girişimleri konuşurken bir diğer konuda önümüzdeki günlerde bir girişimcilik şubesi açacak İş Bankası. Bu girişimcilik şubesine neden ihtiyaç duydu? Bir de sektörde önümüzdeki dönemde diğer bankalardan da görecek miyiz böyle girişimcilik şubeleri? Çünkü yeni ekonomi tarafı oraya gidiyor.
Evet, biz bahsettik. Biz bu yeni nesil girişimcilik çalışmalarına 2016'dan itibaren devam ediyoruz ve her bir dönemde de artarak, çoklayarak farklı farklı dikeylerde devam ediyoruz. Şimdi gördük burada böyle bir ihtiyaç var. Girişimci yeni o girişim hayatına başlamış. Yani bazen ilk şeyde nasıl bir hayat sürdürecek, bunun finansal ihtiyaçları nasıl olacak, ne tür finansal ihtiyaçlarla karşılaşıyor, bu finansal ihtiyaçların bizim normal karma şube, olağan şu bankacılık şubelerinde ne ölçüde ele alındığını görüp burada bir ihtiyaç olduğunu gördük. Şu anda işte bu ay içerisinde açacağımız şubedeki çalışacak arkadaşlarımız bizim bu girişimcilik ekosisteminden gelen arkadaşlarımız. Bu konuda yetişen arkadaşlarım, aynı dili kullanan, aynı dili konuşabilen, bir girişimcinin yol haritasını, neler yapacağını bilen arkadaşlarımız. O yüzden girişimciliğe özel kişilerin olacağı, girişimcilerin ekosisteminde yer alan, işte mentor olsun, fon olsun, melek yatırımcı olsun, bu ağların hepsinin olacağı bir ekosistemin bir arada bulunacağı bir şube açacağız. Tasarımından içinde çalışacak arkadaşlarımıza kadar farklı bir deneyim. Bu ihtiyacı, o bankacılık ihtiyaçlarını da girişimciye özel biraz daha farklılaştırılmış bir şekilde burada sunacağız. Bakalım, göreceğiz. Sektörde bunu takip eden olur mu olmaz mı onu bilemem ama biz buradaki alacağımız sonuca göre bunu çoklayabiliriz.
Çok duyabilirsiniz. İlk İstanbul'da olacak herhalde, sonra belki diğerleri
İstanbul'da girişimcilik şubemizi bu ay içerisinde açıyoruz.
açıyorsun. Peki yani burada Nasıl yapıyorsunuz bunlara? Motivasyon ne diye bir soru sorsam.
Şimdi motivasyonu şöyle anlatabilirim. Şimdi Steve Jobs'un bir sözü, bir konuşması var. Ünlü Stanford konuşması. Burada şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki hayatınızda inandığınız şeylere adım atın, noktalar yaratın. Bir şeyi görüyorsanız bir şeyler geliyor. Dünyada değişiklikler var. Buna yönelik önlem almanız lazım. Veya yeni bir ihtiyaç olacak. Buna yönelik önlem alın. Buralarda nokta atın. Nokta atın ki noktaları ileriye doğru birleştiremezsiniz. Bugün 10 sene sonra şu olacak, bu olacak diye bilemezsiniz. Ama bir şeye inanarak, ona hazırlıklı olarak nokta atarsanız ileride noktaları geriye doğru birleştirebilirsiniz. Bu söz bizim esasında buradaki çalışmalarımızda bir ne diyelim motivasyon kaynağı. Yine nokta yaratmak. Şimdi ben görüyorum şube açılacak, şubeyi açmamız lazım, bunu görüyoruz. Yarın bunun faydasını geriye doğru baktığımızda noktaları geriye doğru birleştirmek çok kolay. Yine bir söz, yine Netflix'in kurucusu Reed Hastings'in bir sözü var. Noktaları atın, noktaları geriye doğru birleştirirken doğrusal yapmayın, zikzak yapın, ekosisteminizin çeperinizi genişletin. Doğrusal yaptığınız zaman statüko olur, farklılaştırın. Yine bizim de burada yaptığımız farklı farklı dikeylerle yaratmak. Yine bir söz daha, yine Virgin Group'un CEO'su, patronu Richard Branson'ın bir sözü. Bu noktalar arasında her zaman bir bağlantı kurun. Hatta İngilizce kısaltmasını söyleyeyim akıllarda kalması için A, B, C, D. Always be connecting dots. Bunu unutmamak lazım. Yani nokta atın, noktalar yaratın hayatınızda. Bunu bireysel olarak da yapın, kurumsal olarak da yapın. Gelişmelere göre bir şeyler inanarak, bir şeyler görerek yapın. Sonra inanın ki bu noktalar sonra bir zaman birleşiyor. Şimdi ben de şöyle geriye doğru gittiğim zaman 2016'dan bugünlere, 2016'dayken bugünleri yapacağımız şöyle olacak, böyle olacak gibi bir şeyimiz yoktu. Ama şimdi geriye doğru baktığımda noktaların öyle güzel, düz, dikey, farklı olarak birleştiğini görüyorum ki o yüzden buradaki bizim motivasyonumuz da inanarak bir şeyleri görüyoruz. Yani etrafta trendleri takip ediyoruz. Ekonomik gelişmeler, dünyadaki gelişmeler, teknolojik gelişmeler, buna yönelik olarak bizim hep şöyle bir şeyimiz var. Biz kurumumuzu yönetirken bir bugüne bakıyoruz, bir de geleceğe bakıyoruz. Ben sorumluluk olarak bugünün bir sorumluluğumuz var, bilançosal sorumluluğumuz, bir de geleceğe yönelik bir sorumluluğumuz var. O da kurumu geleceğe iyi hazırladınız mı, buna yönelik önlemler aldınız mı gibi biz en azından bir sorumluluk taşıyoruz. Buna uygun, bu en büyük motivasyonumuz diyebilirim.
Şimdi peki girişimciliğe destek veriyorsunuz banka olarak, anlıyorum. Bir de banka olarak aktif girişimleriniz de var. Yani buradaki amaç ne?
Şimdi aktif girişimimiz olarak yine bu sene içerisinde yaptığımız ve bundan sonra da yine de fırsat oldukça imkanlar yapacağımız yatırımlarımız olacak. Sene başında bir önceki seneden hazırlığını yapmıştık. Moka Ödeme Kuruluşu'nu satın aldık Ocak ayı içerisinde.
Satın aldım.
Ondan sonra da
Aslında bu da şeyde güzel bir örnekti. Hani bankaların fintech satın almasını konuşuyorduk bu programda uzun zamandır. Aslında ona güzel bir örnek oldu.
evet, yani hem işbirliği hem satın almalar, ondan sonra birlikte büyümek gibi çeşitli yaklaşımlar. Ondan sonra yine müşterinin dijitaldeki yolculuğunu görerek, müşteri dijitalde geziyor. Dijitalde bir ihtiyacı var. Bu ihtiyacını, her ihtiyacını bankacılık içerisinde karşılamak mümkün değil. Bir takım yasal kısıtların da sebebi var bankacılık kanunu çerçevesinde. Müşterinin dijitaldeki ihtiyacını karşılamak amacıyla ne ihtiyacı var ona uygun da bir spin-off yaptık. Bu da bir yatırımcılık, bir girişimcilik dünyasında bir kavram. Bu yaptığımız çalışmaların dışında ne yaparak birlikte büyüme, bankacılık içerisindeki bazı fonksiyonları bir iştirakimiz üzerine devrederek, bir satış yaparak işte Topkapı Danışmanlık Elektronik Hizmetler Pazarlama AŞ diye bir şirketimizin üzerine yaparak Haziran ayında da Pazarama markasını duyurduk. Şimdi Pazarama marka olarak şirket Topkapı, Pazarama ve Moka iç içe çalışıyor. İç içe ikinci kulede bir yerde. Bu şu amaçla bunları yaptık ve daha da gün geçtikçe daha da büyüyecek. Müşterinin dediğim gibi dijitaldeki izilerini takip ederek, ihtiyaçlarını öngörerek ihtiyaçlarını karşılamak. Çünkü bir de şöyle bir durum söz konusu. Bundan sonraki hayatta da bunu çok göreceğiz. Artık bankacılık bankaların dışında. Şu anda bu hayat başladı. Bundan sonraki dönemde de daha çok olacak. Yani yeni yeni düzenlemeler de geliyor biliyorsunuz. Bu nedenle müşterinin finansal ihtiyaçlarının da dışarıda karşılanması açısından bu tür kurumlara, girişimlere ihtiyaç olacak. Önümüzdeki dönemde de bunları düşünerek hem kendimiz girişimcilik tarafını destekliyoruz hem de kendimiz bu alanda aktif olarak bir oyuncu olarak yer alacağız. Bu amaçlara uygun olarak da şu anda yatırımlarımızı da bu zamana kadar yaptık. Bundan sonra da fırsatlar olduğunda yatırımlarımıza da devam edeceğiz.
Şimdi Yalçın Bey aslında anonsta da söyledim. Bugün geldiğimiz noktada tabii ki bu yeni nesil girişimler birçok alanda şirketlerin ne diyelim meydan okuyor. Bankaları da öyle ki fintechlere baktığımız zaman para transferleri tarafı, ödeme sistemleri tarafı vesaire işbirlikleri var.
satın almalar var ama meydan okumalar da var özellikle dünyada da. Dolayısıyla bu çerçeveden baktığımızda yeni nesil girişimciliğin geleceğini nasıl görüyorsunuz? Bir sorum olsun. Bir sorum da az önce siz biraz değindiniz ama biraz daha açalım. Birçok markanın biz artık özellikle perakende tarafında çok fazla müşteri datasına hakim olan şirketlerin, firmaların, yavaş yavaş markaların fintechleştiğini görüyoruz. Finansal servis vermeye başladıklarını ya da hazırlıklarını görüyoruz. Burayı nasıl yorumlarsınız?
Şimdi birinci sorunuzdan başlayayım. Şu anda bu bir işte açılışta da bahsettiniz. İnternetin, mobilin, yeni iş modellerinin getirdiği bir dünya. Bu dünya daha da büyüyecek. Şu anda önümüzde bizlerin, yani bizim Türkiye'deki mevzuata baktığımızda 64-93 ödeme kuruluşları ve e-para yasasıyla gelen ilk lisanslar olmuştu. İşte ödeme kuruluşu kurulması, e-para kuruluşu ortaya çıkması buna dayanıyordu. Şu anda önümüzde bir açık bankacılık mevzuatı var biliyorsunuz. Açık bankacılıkla da işbirlikleri daha da artacak. İki tane use case şu anda hayatımızda. Onun dışında servis bankacılığı geliyor. Önümüzdeki dönem belirtilen takvim 2022-23 yılları içerisinde önümüzde bu finansal işlere yapacak veya destek olacak, uç verecek daha çok sayıda kurum hayatımıza girecek. Buradaki amaç şu: finansal hayatın genişlemesi, kapsayıcılık, daha kolay erişilme, finansa daha kolay erişilmesi, daha ucuz, daha kaliteli finansal ürünlerin, hizmetlerin sunulması gibi genel bir amaçlar var. Bunları önümüzdeki dönemde daha çok göreceğimiz için ben girişimcilik faaliyetlerinin önümüzdeki dönemde daha çok artacağını öngörüyorum. Şu anda da baktığımız zaman şu mevcut halimizde bile girişimcilik faaliyetlerinin yıllar itibariyle çok hızlı geliştiğini görüyoruz. Hatta bir rakam vereyim size. Startup Watch'un verilerine dayanarak 2029 9. ay itibariyle alınan yatırım tutarı 100 adet, 106 adette 105 milyon dolar iken 2019'a 9 itibariyle bu 2020'ye 9, 2021'e 9'da bu rakam 1.411 milyon, 1 milyarı aşmış durumda.
2019.
Yani bunun içerisinde o büyüklerin de yatırımları var. Yani şu bugün bile 115'ten 1.4 milyar ulaşan bir büyüklük var. Bu rakamların daha da büyüyeceğini, burada daha çok yatırım imkanlarının olacağını ve daha çok Startup, fintech, alttaki dikeye göre farklı farklı kurumların olacağını görüyoruz. Yani bu iş daha da büyüyecek. Bunu söyleyebilirim. İkincisi kurumların finansallaşması ya da markaların fintechleşmesi.
Fintechleşiyor.
Bu da önemli bir kavram. Biraz önce bahsettiğim gibi artık bizim yaptığımız, biz ne diyoruz şu anda kurumun müşterilerimin, dijitaldeki müşterilerimin dışarıda da ihtiyacı var. Şimdi benzer şekilde her kurumun, ölçeği büyük olan kurumların yaptığı bir çalışma var. Bunu da işte markaların fintechleşmesi, kurumların finansallaşması olarak adlandırabiliriz. Şu anda ölçeği büyük olan kurumlar müşterileri görüyor. Müşteriyi görüp müşterinin nerelere gittiğini veriden de yola çıkarak bunu analiz edebiliyor ve buralarda o müşterisine kendisi farklı bir hizmet verebilmek için veya ilave hizmet verebilmesi için kendi ana core işinin dışında da hizmet verebilmek için yatırım yaptığını görüyoruz. Sonunda bunlar önümüzdeki dönemlerde bu işten büyüklük olarak ölçek büyüyecek, yani kapsayıcılık artacak, nihayetinde kazanan bireysel veya kurumsal müşteri olacak. Çünkü en azından o hizmeti sağlayan çok sayıda kurum olduğu takdirde burada rekabet olur, kalite olur. En azından fiyatlarda da bir ne diyelim daha indirimli bir fiyat söz konusu olur. Kazan kazan gibi bir imkan olur diye düşünüyorum.
Şimdi Yalçın Bey, yönetmenimiz soru sormadı ama çok kısa bizi izleyen girişimcilere bir cümleyle ne önerirsiniz?
Önümüzdeki dönem girişimcilik faaliyetlerinin daha da artacağını düşünüyoruz. Bu konuda fikri olan, düşünen veya yapsam mı, zamanı mı, değil mi diye kendisinde tereddüt eden varsa hiç tereddüt etmesinler. Yani fikri varsa da bu fikrin olgunlaşmasına yönelik çok sayıda girişimcilik programı var. Onlara da katılabilir. Yatırım yapma niyetleri varsa yapsınlar. Önümüzdeki dönem daha parlak bir gelecek görüyorum girişimcilik açısından diye sonlandırabilirim. Teşekkür ederim.
Yalçın Bey, çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için. Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz İş Bankası Genel Müdür Yardımcısı Yalçın Sezen'di. Yalçın Sezen'le birlikte yeni nesil girişimciliği konuştuk, geleceğini konuştuk. Yeni nesil girişimlerin hem bankacılık sektörüne hem de diğer sektörlere etkilerini konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.